Selam sevgili Mera Gezgin takipçileri. Ee, bugün ayın on beşi, on beş Ocak. Ee, Uğur abiyle beraber Deniz, Denizli Göleti'ni geçen hafta denemiştim eşimle beraber. Bu hafta da Uğur abiyle beraber e, Ömerli Barajı'na geldik, Kurtdoğmuş köyüne. Zaten şu görüntüyü hepiniz tanıyorsunuz artık. Yani bu görüntüyü İstanbul'da Perch ile uğraşıp da tanımayan e, bir arkadaşımız yoktur diye düşünüyorum. Özellikle Anadolu yakasında oturup da. Yani geleli bir yarım saat oldu. Ee, geçen videomda bahsetmiştim. Ayağımıza üç milim çorap giymek gerekiyor. Dalış çorabı. Yoksa çok üşütüyor. Altıma bir tane yarım çorap giydim. Ee, onun üstüne üç milim dalış çorabı. Onun üstünde de odun çorabı dediğimiz kalın çoraplardan giydim. Ayağım kangren olacaktı. Kesinlikle soğuk geçirmedi ama ee, kesinlikle şeye götürür, yani kangrenliğe doğru götürür yani bir iki saat kalsanız. Geri çıktım. Çorabın tekini çıkardım. Dalış çorabı da ince çorap var ayağımın altında. Şu an çok hafif bir soğuk geçiriyor. Ama devamında bu soğukluk üşüme artar mı bilmiyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Şu an ayaklarım biraz daha rahatladı, yani o sıkılık gitti. Ee, şu an kıyıdan Uğur abi deniyor. Ben belibotla çıktım. Belibotla deniyorum. Ee, şu an için vuruş yok. İlginç bir şekilde. İlginç değil aslında. Artık şaşırmıyorum yani. Ee, bu balık nereye çekildi, ne yaptı? Derine çekilmiş olsa derini deniyoruz. Kıyı olsa kıyıyı deniyoruz. Ee, şu an balığı alamadık. Yani vuruş da yok. Tanta kullanıyoruz. Ben elli milimetre tanta, Uğur abi yirmi milimetre tanta kullanıyor. Farklı silikonlar da deneyeceğiz. Yani e, deneyip deneyip bakacağız. Yani amaç zaten bizim artık yavaş yavaştan kış geliyor. Kar da gelir. Yağmur da başlar. İnşallah başlar artık yani yağmur başlasın çünkü aa, görüyorsunuz karşı ayaklar gözüküyordur muhtemelen. Her geldiğimizde dehşet seviyede bir su kaybı var. Ee, İnşallah yağmurlar, karlar başlar. Yağmur değil de kar başlasın. Kar daha verimli oluyor barajlar için. Ee, biz balığa sonra da geliriz. Önemli olan suyun yükselmesi. Bu şekilde arkadaşlar vuruş aldığımızda tekrardan bağlanırım. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Dipte ufak vuruşlar gelmeye başladı. Çok o aldık evet. Uğur abi! Evet arkadaşlar çok güzel. Çok güzel bir balık geliyor. <laughs> Levrek.
Evet arkadaşlar. Balığı sonunda bulduk. Çok güzel bir boy. yirmi yedi santim. yirmi yedi. Evet arkadaşlar. Şöyle bir görüntü. Evet arkadaşlar, salıyoruz. Hop. <laughs> Çok güzel. Demek ki arkadaşlar balık derinde. Yani çok güzel bir boydu ya. Uzun zamandır perch avını zaten doğru düzgün bir şey alamıyorduk. İnşallah. Tam dipte. Evet arkadaşlar, bir daha dibe salıyoruz. Çok güzel bir boydu. Yani çok güzel bir boy derken yine yirmi sekiz santim aslında güzel bir boy. Yani tatmin edici boylar. En azından kalama aldırıyor. Bir aksiyon yaşatıyor yani. Evet, yine vurdu. Gene vurdu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oltanın ucunu görüyorsunuz bakın. Hiç oynatmıyorum. Evet! Geliyor. Evet arkadaşlar, bu ufak bir boy. Ee, ama balık demek ki dibe yatmış durumda. Dur oğlum. Dur dur, aç ağzını, aç ağzını, aç ağzını, zarar gelmesin. Evet arkadaşlar. Bu küçük bir boy. on beş santim. Ama müthiş. Bunu da salıyorlar arkadaşlar. Hiç balığı almıyorlar arkadaşlar. Yani ee, özellikle tatlı sudaki hiçbir balığı almıyoruz. Tuzlu suda tabii ki de yiyeceğimiz balığı alıyoruz. Ee, her balığı alıkoymuyoruz diye bir şey yok. Ama tatlı su balıklarını alıkoymuyoruz. Yani hem biraz tadından dolayı hem de e, kapalı alanda hayvan yetiştiği için e, benim şahsi görüşüm bu balık belli bir yerden sonra tükenmeye doğru gidecek yani. Ama denizde böyle bir şey söz konusu değil. E, o yüzden denizdeki balıkları her türlü limit dahilinde olmak şartıyla e, alıkoyabiliriz. Şimdi yine dibe değdirdim.
Yani bir aksiyon da vermiyorum arkadaşlar. İstavrit avındaki gibi, yemli avlanır gibi dibe salıyorum. Tabi biraz akıntı var. Balığın yerini bulduktan sonra akıntı seni birazcık götürüyor. Ee, ama gene de vuracağını düşünüyorum. Yani bir tane iki tane kalmaz. Şöyle irileri vursa otuz santim üstü. Evet, vurdu arkadaşlar. Evet. Bilerek küçük dokunuşlara tasma vermiyorum ki e, büyük balık oynasın. Küçük balıkları hem evet vuruyor. Bakın görüyorsunuz. Evet vuruyor. Küçük balık vurduğu zaman alamıyor arkadaşlar. Çünkü altı gram jiket taktım. Ee, küçük balık şey yapmıyor çok fazla. Yutamıyor. Kuyruğunu tırtıklıyor anca. Ama büyük balık evet vuruyor. Arkadaşlar görüyor musunuz ucunu? Oo. Aldık. Evet geliyor bir tane daha. Evet arkadaşlar. Çok güzel boy. Çok seri çekmenin gereği yok. Hayvanın ağzına zarar vermeyelim. Evet fena bir boy değil. Uğur abi. Evet arkadaşlar çok güzel. Bu da yirmi bir santim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Suya salıyoruz. Direkt dibe değdiriyor. Balık tam burada. Arkadaşlar altı gramı kaptırmıştık. Savage Gear'ın sekiz gram jiki ile atıyorduk. Zebralarla affetmedi. Savage Gear affetmedi arkadaşlar. Yani şunu boşalalım. Arkadaşlar çok güzel bir boyda aldık. Şöyle ağzını açtırabilirsem. İşte bunun da kötü tarafı iğne içeride kalıyor. Muhtemelen turna gelse çıkaramayız yani.
İşte pensenin faydaları. Bir önceki videoda penseyi paylaşmıştık. BİM'den aldığımız. Ee, arkadaşlar biraz kanadı ama çok da zarar gelmedi yani. Hayvanın gideceği kadar şey yok. Arkadaşlar otuz santim. yirmi dokuz santim. Salıyoruz. O elimizi kapı. <laughs> Gitti arkadaşlar, hiçbir şey yok. Maşallah çok güzel ee, bir av daha oluyor. Arkadaşlar balığı demek ki silikon şey fark etmiyor. Ha, jiket işte görüyorsunuz arkadaşlar. sekiz gramlık mixleri üçlü satılan. Arkada tek kanca ve kocaman bir kanca. Perch için yani. Ee, balığı alıyoruz. Dedim çok güzel oluyor şu anda. Yani çok keyifli. Ve belly boat'ta biraz da rüzgar var aslında. Rüzgar bizi birazcık etkiliyor. Ee, belki sesime de yansıyordur şu anda. Mikrofon kullanmıyorum. Ee, o arkadaşlar dibe değdi. Aldı be! Küçük bir balık geliyor ama arkadaşlar bugün bu işi yaptık arkadaşlar. Evet, ağzının kenarından kaptırmış. Bir önceki otuzdu. Bu tam yirmi. Evet arkadaşlar. Şu yakışıklıya bakar mısınız? Arkadaşlar çok güzel. Devam ediyoruz. Yani yirmi santimin altında balık gelmiyor arkadaşlar şu anda. Bence perch için de ee, güzel bir boy. Zaten bildiğim kadarıyla çok emin olmamakla beraber on sekiz santim diye biliyorum limitini. Evet burada arkadaşlar. Limiti on sekiz santim diye biliyorum. Şu biraz, biraz kıyıya geldik arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Ee, o yüzden tekrar biraz daha derin suya gideceğim. Arkadaşlar aşağı yukarı aynı noktamıza geri geldik. Ee, ama daha deminki vuruşları alamıyoruz. Çok ilginç şekilde. Yok yani o vuruşlar gitti. Dedim. Aldık galiba. <laughs> Arkadaşlar o vuruşlar gitti dedik. Ee, vuruşuyla almadım aslında. Bu çok ufak galiba. Evet. Ve devam ediyor.
Oho. Evet, çok güzel de yerden yakalanmışsın. Evet arkadaşlar. Bu da tam yine on dokuz santim boylarında ufak. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Bunu da salıyoruz. Arkadaşlar balık burada, evet. Yani şu an balığı burada yakaladık. Ee, bu beşinci balık oldu galiba. Ama boylar ufak, yani ufaklaştı. İlk aldığımız balıklar çok daha büyük balıklardı. Ee, şu an zayıfladı balık. Büyükleri uyandırdık galiba. Şöyle bir kırk santimlik e, vurdursak tadından yenmez yani. Sonuçta e, Ömerli çok büyük bir mera yani. Burada eminim ölmeyi unutmuş levrekler var. Hatta toprağa değdiriyorum. Toprağın belki on santim yirmi santim üzerine de vuruşlara başlatıyorum. Evet, vurdu bıraktı. Aldı arkadaşlar. Balık çok nazlı. Ve bir tane daha geliyor. Arkadaşlar çok nazlı. Yani boylar ufak olduğu için nazlı. Aç ağzını oğlum. Ağzını açmazsan ben sana nasıl çıkaracağım bunu? Aç bakalım ağzını. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi boylar bu şekilde. yirmi, yirmi bir, yirmi, yirmi bir, yirmi iki santim şu an geçmiyor. Şöyle bir görüntü. Ama balıklar çok güzel. Yani fişek gibi balıklar arkadaşlar. Ama muhtemelen bugün şifayı kapacağız. Ama güzel bir görsel çıkarmak için de değer yani. Hele bu aylarda son şanslarımız. Kar başlayacak. Kar yağınca da geliriz ama belli botla gelmez. Çünkü rüzgarın çok olduğu yerlerde mesela şu an ayaklarım yine üşümeye başladı hafiften. Geçen sefer gibi değil. Ama gayet de normal yani. Şu an ocağın on beşi. Ee, gayet normal bu kadar düşmesi. Evet arkadaşlar vurdu. Oo, oo, oo. <laughs> Evet arkadaşlar bu güzel bir boy. Ohoho! Evet arkadaşlar bu bu müthiş.
Arkadaşlar müthiş keyifli. Ama iğneyi çok iyi yutmuş. Evet. Arkadaşlar tam otuz otuz bir santim. Evet. Şu görüntü müthiş bir görüntü arkadaşlar. Yani bunlar mükemmel balıklar. Keşke bu boylar olsa. Herkese nasip olur inşallah. Tekrardan salıyoruz. otuz iki santim. otuz iki. Evet arkadaşlar. Evet, vuruşlar kesti bak, vurdu. Bir anda bırakıyor vuruş yani. Vururken bırakması da garip. Aldı arkadaşlar. Evet, bir tane daha geliyor. Oo, bu da güzel. Bu da güzel. Arkadaşlar bu da çok belly boat'u çeviriyor yani. otuz santim deyip geçmeyin. Ee, hayvan belly boat'u çeviriyor arkadaşlar. Oo, oğlum dur. Evet arkadaşlar, bu da bu da yirmi dokuz santim. Diğerinden birkaç santim daha küçük. Uf, şöyle bir göstereyim şunu. Kamerayı düzelteyim. Evet arkadaşlar. Aç olmuş geçtiğini. Bu şekilde arkadaşlar. Herhalde bir beşinci altıncı balığımız oldu. Ee, inşallah devamında gelecek. Bu sefer hiç boşlamayalım videoyu, kapatmayalım. Hızlıca salalım. Çok da kıyıya geldik ya. Bakmayın, o taraftan yaklaştık, bu tarafta da kıyıya geldik. Balık arkamıza doğru bir rüzgar sürüklüyor şu anda. Balık da kıyıda da yine geliyor. Yani aslında Uğur abinin jigle alması gerekiyor. Çünkü e, kamışı da evet vuruyor arkadaşlar. Bir on aldık. Aldık arkadaşlar. Bu küçük. E, yirmi santimlerde. Belki daha da ufaktır. Aslında Uğur abi jig atsa e, balığı alacak diye düşünüyorum yani. Çünkü ben de e, dibe değdiriyorum. Aç ağzını. Dibe değdiriyorum. Dipte aksiyon bile vermiyorum arkadaşlar. Evet, bu ufak arkadaşlar. Bu bizim kıyıdan sürekli aldığımız boylarda balıklar. Çünkü ufak gelmesinin sebebi şu anda kıyıya biraz sürüklendim. Tekrardan ortaya gideceğim. Ee, Uğur abi de çok bekletmek istemiyorum. Şu an atmıyor. Ee, o atmayınca olmaz. Ona, ona balık gelmesi gerekiyor. Yani ikna edebilirsem belly boat'u ona vereceğim şimdi. Benim de şarjım azalır zaten. E, o zamana kadar birkaç balık daha alalım. Görsel olsun. Videoya bir şeyler çıksın. E, ondan sonra inşallah Uğur abi ikna ederiz de. Evet arkadaşlar. Oho! Evet, bu güzel kafa atıyor. Bu da yine otuz santimlere yakın arkadaşlar. Bu da otuz santimlere yakın. Evet arkadaşlar. Diğerlerinden biraz ufak. Ama yine e, yirmi beş santim var arkadaşlar bu da. Arkadaşlar hızlı hızlı salıyorum. Artık bu şey oldu yani. Ee, balık maşallah sürekli geliyor. Hızlı hızlı sarayım. Ee, videoda da zaman kalsın, yer kalsın. Dakikalar çünkü kısalmaya başladı. Şu an kontrol etmedim ama. Ee, son bir üç beş dakikalık bir videomuz vardır herhalde. Onu da yapalım. Birkaç balık daha alırsak çok güzel olur. Ondan sonra ben kıyıya, evet vuruyor. Uğur abi belly boat'a inşallah. Aldık arkadaşlar. Evet. Hiçbir aksiyon vermiyorum. Oo, oo. Çok keyifli arkadaşlar ya. Yemin ediyorum yani bu bir üç buçuk gram atarlı Savage Gear'ın kamışı. Sanki köpek balığı çekiyorum ya. Vallahi böyle bir keyif yok. Evet arkadaşlar, bu da güzel boy. Kamışa dikkat. Bu sefer biraz sert girmiş. Çıkarttık evet. Arkadaşlar otuz santim yine. Ölçmeye gerek yok. Boylar aynı arkadaşlar. Absürt bir şey gelmedi mi ölçmeye artık gerek yok. otuz santim bu da. Bunlar aslında hepsi ee, alıkoyulabilecek balıklar. Yani yiyeceğimiz balıklar olsa şu an üç beş tane alıkoyardık. Ee, evde tadına bakar, karnımızı doyururduk. Arkadaşlar, arkadaşlar meramıza geri geldik. Ya bazen kıyı, ah, vurmaya başladı. Bazen kıyıya atıyor. Çok kıyıya geldim, ufak balıklar geliyor. Onlar için e, uğraşmayalım, hem de zarar vermeyelim. Orta sudaki balık aldık. Yine ufak aldık ama. Orta sudaki balık e, biraz daha iri. Bu çok, evet, tut, bugün tuttuğumuz en ufak balığı aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar on santim. Yani bunlar artık iyice baby. Ha git lan. Bir şey yapmadık. Hadi git git. Lan dön. Lan üzülürüm ha. Pişt, pişt, pişt. Arkadaşlar Allah, balık niye gitmiyor ya? Ağzının kenarından yakaladık bir de, herhalde şoka girdi arkadaşlar şu anda. Onu, onu kurtarmadan olmaz. Evet, böyle botta da. Heh, gitti arkadaşlar. Dokunmayınca hayvana. Bunlarda çok garip bir şey var. Herhalde yani zaten derinden çıktığı için hayvan birazcık şoka giriyor. Ama hayvana dokunmayınca hayvan kendine gelmiyor garip bir şekilde. Turnada da aynı. Bütün balıklar da aynı. Dipten çıkan her balık e, şişiyor zaten. Ama burada şişecek bir derinlik yok. on metreden dokuz metreden balığı alıyoruz. Evet. Bir de şey diyorlar. Abi aldık arkadaşlar yine. Bu da ufak. Bir de bazı arkadaşlar şu lafı kullanıyor. Ee, kaçtı mı ya? O kadar mı ufaksın? O kadar ufak. Bazı arkadaşlar da <laughs> ya sen nasıl bunu atladın ya? Yani kendi kadar kancaya atlamış ya. Bazı arkadaşlar da kaldı lafım yarıda. Balık mesela daha deminki balık kanadı, yani kan geldi ya balıktan. Bir yerinden geldi. Çünkü orada damarı mamarı artık neyi varsa solungaçları, süzgeçleri orası çizildi, kan geldi. Adam diyor ki ben bunu alıkoyacağım diyor. Ya bir balığın ölmesi o kadar kolay değil. Ya ben zıpkına da gidiyorum. Bazen zıpkında balığı vuruyoruz. Şiş çıkıyor balıktan. Ee, o balık yaşıyor. Hatta bunun kanıtlanmış fotoğrafları bile var yani. Ee, internette izleyin. Balık daha sonradan tutuluyor. Karnında kocaman bir şiş izi var. Bir balığı öldürmek o kadar kolay değil arkadaşlar. Arkadaşlar gid-, gid-, giderken... Ne? Yo, sürekli geliyor. Geliyor, geliyor. Arkadaşlar tam gidiyordum yerime. Zaten videoyu da kapadım biliyorsunuz. Gene atladı. Yani maşallah maşallah diyorum. Balık böyle bol olsun da ee, biz hiç balık alıkoymayalım.
Evet, bu rüzgar mesela balığı direkt kesiyor. Çünkü ben dibe ulaşmamla zorlaşıyor benim. Ee, balık da kendini ona göre bir mera belirliyor. İleride var dört beş kişi. Evet, vurdu, aldık arkadaşlar. Oo, bu da güzel. Yani yirmi beş santimlerde falan herhalde, yani çok kuvvetli değilse. Şu an evet yavaş küçük kafalar atıyor. Bu da ufak. Ya ben turna, turna bekliyorum. Vurur diye düşünüyordum turna bu kadar balığın olduğu yerde. Ama daha şey yok. Bir aksiyon yok lan. Dur lan. Evet arkadaşlar, bunu tutamadım. <laughs> Bunu direkt salıyorum. Yani bu, bu kadar balığın olduğu yerde turna gelir. Bunları ben perişan eder diye düşünüyordum ya. Aldık bıraktık. Arkadaşlar bunlar son balıklarımız muhtemelen. Oo, daha salarken aldı. <laughs> Aldı arkadaşlar yine. Bu da yirmi beş yirmi santimlerde falan. yirmi yirmi beş arası. Balık ufaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hop dur bakayım. Evet. Çok güzel balık maşallah. Allah muhteşem yaratmış bu hayvanları. Yani görseli, güzelliği. Tadını bilmiyorum arkadaşlar. Daha levrek yemedim. Yani hayatım boyunca levreği hiç yemedim. Ee, Uğur abi bir kere yemiş. Tadı çok güzel diyor. Aslında bir gün e, öyle çok iri bir boy geldi mi, yumurta dönemi olmadığı zaman bir tane alıp tadına bakmak gerekiyor yani, tadına bakmak için. İnsan bazen de merak ediyor yani. Arkadaşlar Uğur abi ikna ettik. Uğur abi gidiyor. Allah'a emanet, kendine iyi bak. Açığa doğru git, açığa. Çapraz. Evet arkadaşlar, Uğur abi balıkları aldı aldı, saldı. Kaç tane aldın?
yirmi beş dakikada yedi tane.
Uğur abi balığı kırdı arkadaşlar.
Gerçekten güzelmiş. Beğendim. En yakın zamanda ben de alacağım.
<laughs>
Belly Boat Türkiye'ye destek.
Evet arkadaşlar, avı sonlandırdık. Uğur abiyle beraber. Ee, ben bir on tane on iki tane balık almışımdır. Uğur abi sen?
Ben de yedi tane aldım.
Ya toplamda bir yirmi balığımız rahat var arkadaşlar. Ee, hemen su kemerinin sol tarafındayız. Ömerli'de Kurtdoğmuş Köyü diye geçiyor. Arabayı direkt yukarı koyabiliyorsunuz.
Yani belly boat bize bugün mükemmel bir avantaj sağladı. Uğur abi ilk geldiğinde bir iki saat kıyıda oturdu herhalde. Var mı iki saat?
Yani iki saat oturdum.
<laughs>
üç dört tane ceket kaybettim silikonla beraber.
Evet, öyle bir avantaj da var yani.
Morallerim sıfırdı.
yüz lira oradan para gidiyor kafadan. Ama belly boat'ta böyle bir dert yok. Direkt balığın üstüne kondum mu otuz santim, kırk santim, artık elli santimler olsa elli santimleri alacağız. Ee, bu şekildeydi arkadaşlar. İnşallah güzel bir video çeker. Hepinize selamlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi seyirler şimdiden.